Nazik davetlerinden dolayı da teşekkür ederiz. Yalova'dayız. İnşallah güzel bir programımız var. Programda Genel Başkanımız Sayın Zeki Gedikoğlu ile beraberiz. Ben başkan vekili olarak herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Türkiye genelinde depreme verilen önemi Uluslararası İş Adamları Dernekleri Birliği olarak yapılması ve burada da Başkanımız Zeki Gedikoğlu'nun başkanlığında olması bize mutluluk vermekte. Niçin ilk diyorum? Çünkü bugüne kadar hala yapılmadı. Depremin acısını bu kadar yaşamamıza rağmen deprem geçtikten sonra unutulmaması gereken bir olaydır. Teşekkür ederim.
Ama her yıl dünya üzerinde 500 bin deprem meydana gelmekte. Ama bu depremlerin hepsini hissetmemiz mümkün değil. Ancak 100 bini hissedilebilirken 100'e yakını ise hasara yol açabilecek kadar şiddetli olmaktadır. Dünya tarihindeki en şiddetli deprem 22 Mayıs 1960 tarihinde Şili'de yaşanmıştır. 9,5 büyüklüğündeki deprem sonucu 1655 kişi hayatını kaybetmiş, yaklaşık 1000 kilometrelik alanda etkisini gösteren deprem 2 milyon kişiyi evsiz bırakmıştır. Deprem sonucunda oluşan tsunami, Hawaii, Japonya ve Filipinlere kadar ulaşmış, birçok insanın ölümüne sebep olmuştur. Bugüne kadar kaydedilen en uzun süreli deprem 26 Aralık 2004 tarihinde Endonezya'nın Sumatra adasında meydana gelmiştir. 9.1 büyüklüğünde olan ve yaklaşık 10 dakika süren depremde 230 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Ama depremin sonuçları bununla kalmamış, deprem sonucu oluşan dev dalgalar 14 ülkeyi vurmuştur. Deprem ve tsunami nedeniyle 1 milyon 700 bin kişi evsiz kalmıştır.
Bizi dinlediğiniz için de bu konuda katılımınıza sağ olun.
Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, panel programı için sahneye moderatörlüğü yapmak üzere İsmail Kahraman Beyefendi'yi, Yalova İnşaat Mühendisleri Odası Başkanımız Sayın Kasım Polat Beyefendi'yi, Uluslararası Müteahhit Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanımız Sayın Zeki Gedikoğlu'nu, Sakarya Üniversitesi Öğretim Görevlisi Sayın Profesör Doktor Kemalettin Yılmaz Beyefendileri buraya davet ediyorum. Buyurun.
Görüşümleri ve fikirlerini almış olacağız. Ben kıymetli Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekilimize, ekibine ve tüm Yalovalılara, Yalova kamuoyuna, basın mensuplarına ve sizlere sonsuz teşekkür etmek istiyoruz. Şu Gebze'den geldik, bir farkındalık oluşturmak istedik. Şu farkındalık, gönül isterdi ki Marmara depremi diyoruz, 17 Ağustos yıl dönümü geliyor. Hemen hemen o Marmara depremine muhatap olan bütün illerimiz ortaklaşa etkinlikler düzenlesin. Bir hafta boyunca her gün bir yerde etkinlik olsun ve kamuoyu bilinçlensin arzu ediyorduk ama baktık bu olmuyor. Biz Yalova'ya başvurduk, değerli başkanımızı ziyaret ettik. Memnuniyetle kabul ettiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine, gönülden alkışlıyoruz.
Bütün katılımcılara canı gönülden teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız. İyi ki gönül dostlarısınız. Türkiye'yi, dünyayı ilgilendiren böyle bir hassas konuda duyarlı insanlar demek ki sorumluluğu gereği biraz vakitlerini ayırabiliyor. Bu vaktin ayrılmasında bize öncülük eden çok değerli dostum, aynı zamanda Uluslararası Sanayici İş İnsanları Müteahhitler Derneği'nin akademisi üyesi olan Kenan Bey'e de ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum.
Tunus'ta bir etkinlik olmuştu. Belki Tunus
Beklenir ama gitgide yasal düzenlemeler çok aşırı sıkı hale gelir. Fakat bir türlü düzenlemeler hayata geçirilmez. Uygulamada hep geriye doğru gidişler başlar. Benim güncel olarak içinde bulunduğumdan dolayı, tecrübe ettiğimden dolayı yaşadığım şeyler şudur. En büyük arızalar halihazırda yapıların güvenliğiyle ilgili, denetimle ilgili sorumlu yapı denetimlerdi. Yapı denetimleri konusunda acil bir düzenleme yapılmalıdır.
temsilcimiz, başkanımız. Her birimizin anıları, hatıraları var 17 Ağustos Marmara depremiyle ilgili. Ben de 7. katta Gebze merkezdeydim. Gece uyandığımda sanki binanın altında bütün kırıcılar, dozerler, kepçeler öyle bir çalışıyor ki o gürültüleri can havliyle kendimi terasa attığımda körfezden o büyük bir ışık hüzmesini gördüm. Ve koşarak indik aşağıya. Deyim yerindeyse yalın ayak, baş açık. Ve bir yerde toplantı evin arkasında bir yer var. Ve elektrikler kesik. Nerede oldu, ne oldu? Ancak saat sabah 08.09'da Gölcük merkezde olduğunu öğrendik. İstanbul'un yanı başı Gebze ama TRT 2 gün sonra Gebze bölgesinde hasar olmadığından bahsetti. Yani Gebze bilinmiyor, Gebze'de durum nedir? Hiç unutmuyorum onu. TRT Gebze muhabiriyim o dönemlerde. Yani öyle sıkıntılar ve
Hocam. Evet, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Ben buraya daha evvelden de birkaç kez geldim. 17 Ağustos 99 Marmara depreminde üniversitede hocaydım yine. Ve Sakarya Bölge İdare Mahkemesi'ne bağlıydı Yalova'da. Sadece Yalova değil, İzmit, Bolu ve Düzce'de Bölge İdare Mahkemesi'ne bağlıydı. Hasar tespit çalışmaları ve daha sonra hasarlara yapılan itirazların değerlendirildiği komisyonda görev yaptık 8-10 arkadaş. Dolayısıyla bu bölgeye çok sayıda gelip gittim deprem sonrasında 99'da. Daha sonra 6306 sayılı kentsel dönüşüm yasası çıktığı zaman da bir seminer vermiştim burada. Özel idare ve Bayındırlık İl Müdürlüğü o zamanki ismiyle üniversite olarak burada bir Seminer.
Sanayi noktası. Gerçekten üzerinde ısrarla durmamız gereken sanayi nasıl etkilenecek depremde? Bizi nasıl etkileyecek? Buyurun Sayın Başkanım. Jeoloji Mühendisleri Odası eski başkanım canlı.
Evet, evet, önceki dönem.
Önceki dönem başkanımız yeraltı bilimcisi. Buyurun efendim.
Sizlere teşekkür ederiz bu farkındalığı sağladığınız için. Hocamın da ağzına sağlık. Jeoloji mühendisliği bakış açısıyla aslında deprem 1999 depreminin bize kazanımlarından bahsediyorum aslında. 99 depremi bize çok şey kaybettirdi ama aslında çok şey de kazandırdı. Geleceğimize
Niçin seve seve? Niçin seve seve? Bunu bizzat sizin hepinize söylüyorum. Buradaki insanlar duyarlı insanlar. Bu panelleri sizinle beraber Kocaeli'de daha önce de biz yaptık. Fakat hala duyarlı değiliz. Ben öğretmen Taze ve yaşım. 1955 Kars doğumluyum. Kocaeli'ne geldik, yerleştik. Ve şu anda 43 yıllık öğretmenim. 99 depremini canlı yaşadım. Ve canlı yaşarken de şu anda çocuğum İngiltere'de, birisi Kanada'da ve bunlar o deprem anılarını gösteren fotoğraflardır.
Azrail bu gece saatini depreme kurdu. Gecenin kör karanlığında her yer toz bulutu. Ya Rab nefessiz bırakma bu güzel yurdu. Burada bilinçsizce maalesef müteahhitlerimizin hatası var bu acılarda maalesef bazı müteahhitlerimizin. Onlar için de kısa bir şey yazmıştım. Satılık müteahhit, inci mercan ev yapmış. Sor bakalım 3 kuruşluk evi kaça satmış? Yok yok, o evi değil, sadece insanlığını satmış. Maddi kazançlar elde etmek için insan hayatını hiçe sayan müteahhitlere değil, insan hayatını özenle koruyan müteahhitlere ihtiyacımız var bu noktada. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. Bakın bu da kültür önemli. Aslında Mehmet abi burada görüyor.
Prensipler burada uygulanmıyor.
O zaman tüm Gebzeliler adına siz buyurun mikrofonu.
Onun için. Şimdi kusura bakmayın Sayın Hocam.
Buyurun.
Mikrofonu buyurun.
Almanya, ben gençliğimde Almanya'da yaşadım 2,5 sene. Almanlarda inşaat yapılırken çok dikkatimi çekti. Nereye kişi inşaat yapacaksa yerini gösteriyor, orada etüt yapılıyor. Uygun olan yeri söylüyor. Diyor ki şu arsanın şurasına yapacaksın inşaatı diyor. Temeli açınca diyor ben göreceğim diyor. Temeli açıyor, görüyor. Demir donatısını atınca geleceğim ben göreceğim diyor. Demir donatısını yapınca geliyor, görüyor. Betonu atarken geliyor, betondan numune alıyor. Temel için ayrı numune, kolon için ayrı numune, Ondan sonra tahliye için ayrı numuneler alıyor, bunları kontrol ediyor. Orada bu konularda kimse hata yapamıyor. Millet olarak bizim en çok üzen bizi bütün sektörlerde kontrol sistemi hala çalışmıyor, maalesef uygulanmıyor. Teşekkür ediyorum hocam.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, bizleri misafir ettiniz Sayın Başkanım. Değerli Yalovalılar.
Şu çocukluktan gelen bir şey olması gerekiyor. Akabinde kurtarma rezaletliklerimiz oldu. Bununla ilgili ben ısrarla bakanlıklara da söyledim. Uçaklarda kara kutu vardır. Binalara da bu kara kutu konması lazım. Projesini, CD'sini o kara kutudan bulup kurtarma nazikliğini hareket ettirmeleri gerekiyor. Bunun dışında toplama alanlarımız var. Allah'a şükür parklarda. Nerede elimizi yüzümüzü yıkayacağımızı bilemiyorum. Bunun için de yine dernek olarak tavsiyede bulundum. Her ilde, ilçede stadyumlar var. Bu devlete yük getirmeyecek bir maliyettir. Mevcut stadyumları rehabilite edip o anki deprem öncesi ve sonrası diyelim 100 bin kişi alıyorsa 200 bin kişi istihdam edecek bir projelendirme yapılması lazım. Hakeza şeylerinde kapalı spor salonları ama seçim zamanları parklara işte toplama alanıdır, koyuluyor. Biz de çok güzel istifade ediyoruz. Sonuç itibariyle aslında konuşacaklarımız çok, vaktinizi çok almak istemiyorum. Biliyorsunuz Avrupa'da, Amerika'da hayvan bilimcileri vardır. Şu anda yunusları navigasyon olarak kullanıyorlar. Biz de mesela hiçbir bu sektörde bilim adamlarımız, karıncalar biliyorsunuz, kedi, köpek, at depremi en